Annemin çok fena beli ağrıyordu. Doktora gittik. Annemi hastaneye yatırdılar. Annemi yatırmadan önce yatağını yataşla değiştirdiler. Araştırma içinmiş. Annem 20 gün sonra düzeldi. Hiç ilaç kullanmadan.
Araştırmamıza göre vücudun gömülmesini engelleyecek kadar sert, sırt eğrisini koruyacak kadar yumuşak ortopedik yataklar sırt ve bel ağrılarının giderilmesinde etkili olmuştur.
Anne bak. Yataş.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde 150 hastayla yapılan araştırmada yataş yataklarında yatan hastaların sabah ağrıyla uyanma şikayetlerinde %88 ile %93 oranında azalma görüldü. Yataş, bel ve sırt ağrılarına karşı bilimin onayladığı çözüm.